Moskova Patrikhanesi Hayır İşleri Kutsal Meclis Bölümü basın servisi, Moskova ve tüm Rusya Patriği Kirill'in kendisine hediye olarak Mısır'dan gelen bir tona aşkın portakalı Moskova'daki hastane ve yardım merkezlerine bağışladığını duyurdu.
Kıpti Kilisesi Patriği Tavadros, Noel hediyesi olarak Mısır manastırlarında yetiştirilen tonlarca portakalı Moskova ve tüm Rusya Patriği Kirill'e hediye olarak gönderdi. Patrik Kirill kendisine gönderilen kilolarca portakalı hastane ve insani yardım merkezlerine bağışlama kararı aldı. Moskova Patrikhanesi Hayır İşleri Kutsal Meclis Bölümü basın servisi, Moskova ve tüm Rusya Patriği Kirill'in kendisine hediye olarak Mısır'dan gelen bir tonu aşkın portakalı Moskova'daki hastane ve yardım merkezlerine bağışladığını duyurdu. Böylece Mısır manastırlarında rahipler tarafından yetiştirilen portakallar hasta çocuklara, yalnız yaşlılara, ağır hastalara ve evsiz insanlara güzel bir Noel hediyesi oldu. Ayrıca Merhamet Ortodoks Yardım Kuruluşu'na bağlı Kurtuluş Hangarı'na da gönderilen portakallar yüzlerce evsizin sofralarını süsledi.